Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayrat Vakfı İlmi Araştırma Heyeti ilk defa yayınlanan orijinal mektuplar ışığında BEDİÜZZAMAN SAİD NURSİ ve Hayrul Halefi Ahmet Hüsrev Altınbaşak isimli tarihçi hayat kitabımızın yüz kırk yedinci sayfası. BEDİÜZZAMAN ERMENİ ÇETELERİNE KARŞI. Ermeniler başta Rusya olmak üzere İngiltere ve Fransa'nın kışkırtmalarıyla bir Ermeni devleti kurmak için muhtelif komiteler ve çeteler teşkil ederek Doğu Anadolu'da harekete geçmişlerdi. Gerek Hınçak, gerek Taşnak komiteleri Doğu Anadolu'da terör çıkartarak Müslümanları göçe zorlamak, göç etmeyenleri ise katlederek bölgede azınlıkta olan Ermenileri çoğunluk durumuna getirmek gayesindeydiler. Bu yönde muhtelif illerde birçok isyan gerçekleştirmişlerdi. Günlerce süren bu isyanlarda birçok Müslüman şehit edilmiş ve malları da yağmalanmıştır. İşte BEDİÜZZAMAN Hazretleri Birinci Dünya Harbi'nin arefesinde ve Ermeni zulmünün had safhaya vardığı o günlerde gönüllülerden teşkil ettiği talebelerini silahlandırarak harp talimlerine başlamıştı. Bu talebelerini dağlara götürüyor, atış talimi yapıyor, hedefi vuranları ödüllendirerek keskin nişancılar yetiştiriyordu. Bu şekilde eğitim gören talebeler az zamanda ustalaşmış ve cesaret kazanmışlardı. Kısa zamanda şöhretleri etrafa yayıldı. Hatta bu yüzden talim için Erek Dağı'na çıktıkları vakit Ermeni çeteciler hemen gizleniyorlar veya başka yerlere gidiyorlardı. Bunun neticesi olarak da o çetelerin taşkınlıklarının bir derece önü alınmış oluyordu. BEDİÜZZAMAN Hazretleri yıllar sonra talebelerine yazdığı bir mektupta o zamanki faaliyetlerini şöyle zikreder. Eski Said'in talebeleri üstadlarıyla şiddet alakaları fedailik derecesine geldiğinden Van, Bitlis tarafında Ermeni komitesi Taşnak fedaileri çok faaliyette bulunmasıyla eski Said onlara karşı duruyordu. Bir derece susturuyordu. Kendi talebelerine mavzer tüfekleri bulup medresesi bir vakit asker kışlası gibi silahlar, kitaplarla beraber bulunduğu vakit bir asker feriki general geldi. Gördü, dedi, bu medrese değil kışladır. Bitlis hadisesi münasebetiyle evhama düştü, emretti. Onun silahlarını alınız. Bizden ellerine geçen on beş mavzerimizi aldılar. Bir iki ay sonra harbi umumi patladı. Ben tüfeklerimi geri aldım. Her neyse. Bu haller münasebetiyle benden sordular ki dehşetli fedaileri bulunan Ermeni komitesi sizden korkuyorlar ki siz Van'da Erek Dağı'na çıktığınız zaman fedailer sizden çekinip dağılıyorlar, başka yere gidiyorlar. Acaba sizde ne kuvvet var ki öyle oluyor? Ben de cevaben diyordum. Madem fani dünya hayatı küçücük ve menfi milliyetin muvakkat menfaati ve selameti için bu harika fedakarlığı yapan Ermeni fedaileri karşımıza görünürler. Elbette hayatı bakiyeye ve pek büyük İslam milletinin kutsiyesinin müsbet menfaatlerine çalışan ve ecel birdir itikad eden talebeler o fedailerden geri kalmazlar. Lüzum olsa o kati ecelini ve zahiri birkaç sene mevhum ömrünü milyonlar sene bir ömre ve milyarlar dindaşların selametine ve menfaatine tereddütsüz müftehirane feda ederler.
Bu bölümde şualar sayfa beş yüz kırk dokuzda geçmiş. Rabbim üstadımızın bu şiddetli alakaları fedailik derecesinde olan bizlere de nasip etsin inşallahurrahman. Lillahi Teala'l Fatiha salavat.